Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel şu anda bulunduğumuz Marmara Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na saatler on beş sıfır sıfırı gösterdiğinde birlikte olduğu heyetiyle birlikte geldi. İçeride yedi isimle görüşecek, yedi tutuklu isimle görüşecek. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, Halk T V Genel Yayın Yönetmeni Suat Toktaş, Esenyurt ve Beşiktaş Belediye Başkanları ve onların akabinde Can Atalay, Osman Kavala ve Tayfun Kahraman'la görüşecek. İçeride görüşmelere başladı. Görüşmeler yedi kişiyle olacağı için uzun süreceği bekleniyor. Bu görüşmenin ardından da Özgür Özel'in buraya gelip basına e, bu görüşmeleri anlatması bekleniyor. Biz de onu bu alanda bekliyoruz, görüşmeleri takip ediyoruz ama yalnızca bu anda değil, sabahtan beri Özgür Özel'in e, görüşmelerini takip ediyoruz. İlk olarak Özgür Özel, Türkiye İşçi Partisi İstanbul Başkanlığı'nda T İP Genel Başkanı Erkan Baş ve parti üyeleriyle görüştü. Bu görüşmenin ardından e, basın karşısına çıktılar ve ortak bir açıklama yaptılar. Gündemlerinde erken seçim vardı. Erken seçime gitmek istiyoruz dediler. Cumhuriyet Halk Partisi'nin parti içerisinde aday adayları, Cumhurbaşkanı aday adaylarını e, yarın son bulacak, yarına kadar e, tercih edecekler. Yarın seçilen aday adayları için de şeffaf bir süreç olacak, adaletli bir süreç olacak dedi. Ekrem İmamoğlu soruldu kendilerine. O da dakikalar içerisinde beklenen imza oyuna ulaştı. Bir gün sonrası da imzaların üç katını aldığı ve bu aday adaylığı sürecinden geçtiğini söyledi. Ama kesin sonuçları kaç aday adayı çıktığını da yarın on yedi sıfır sıfırı saatler gösterdiğinde Ankara'da açıklanacağını söyledi. Bunun akabinde e, ise e, muhalefeti iktidara karşı e, tek olma, birlik olmak çağrısında yaptı. Türkiye İşçi Partisi e, Başkanı Erkan Baş da onu desteklediğini söyledi. E, ardından da bir cenaze törenine katıldı. Eski milletvekili, Kahramanmaraş Milletvekili Ali Doğan'ın cenaze törenine katıldı ve buraya geldi. Buradaki görüşmeleri ne kadar sürecek? O görüşmeler sonunda neler aktaracak? Onları e, takip ediyor olacağız ve sizlere aktarıyor olacağız.